Zorlu Eğitim'den herkese merhabalar. Özellikle bu dönemde evde olanlar, yani sabahtan akşama kadar bütün günü müsait olan öğrencilerimiz çok güzel bu evreyi geçirmeleri gerekiyor. Düzenli ve planlı çalışarak geçirmesi gerekiyor. Hemen bununla ilgili bir günlük plan örneğini birlikte yapacağız. Hani bana göre ben bu durumda olsam nasıl çalışırdım onu size göstereceğim. Siz de kendinize göre bir PDF dosyasının boş kısmını indirerek kendinize göre bir plan tabii ki yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu evrede çalışanlar da var. Akşam saatlerinde sadece müsait olanlar var. Onu da ikinci bölümde yine sizlere bahsedeceğim. Şimdi özellikle sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık. Nasıl çalışacağız? Günlük planımızı örnek olarak nasıl oluşturabiliriz? Haydi birlikte başlayalım. Şimdi zorlueğitim.com sitesine giriyorsunuz. Kurslar bölümüne tıkladık. Şurada bakın KPSS 2020 kurslarını seçtik. Sonrasında burada bakın deneme sınavları ve çalışma planları var. Şu an biz çalışma planları ile ilgileniyoruz. Oraya tıkladım. 5 aylık ve 6 aylık çalışma planları var. Şu 5 aylığa tıkladığımızda biliyorsunuz bu çalışma planlarıyla çalıştığımızda 5 ay içerisinde tüm konular bitiyor. Baştan sona genel yetenek, genel kültür olarak. Çalışma planı 2020, şuna tıklıyorum bakın. KPSS 2020 GYGK günlük planı. Buraya tıkladım ve planımız açıldı. Şimdi bunun üzerinde sizinle birlikte bir plan yapacağız. Ben direkt anlatacağım. Siz çıktısını alıp yazabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi burada senin genel yetenek, genel kültürden eğer sınava gireceksen matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerinden çalışman gerekiyor. Buradaki ilk durum sabah kaçta kalkacağız? Bence ideal saat en geç saat 9'da kalkmamız gerekiyor. Sabah 9'da kalktığımızı düşünelim. Hemen elimizi yüzümüzü yıkadık. Bir kahvaltı zamanı. Şuraya bir kahvaltı yazıyorum. Kahvaltı. Bunu bir saat ayıralım. Yani saat 10'da derse başladık. Derse başladık ya, matematik dersiyle derse başladığımızı tahmin ediyoruz. Şimdi burada bir 50 dakikalık çalışma süremiz var. 50 dakika çalıştıktan sonra 10 dakika ara veriyorum. Yani burada bir 10 dakikalık aram var. Daha sonra tekrardan aynı derse devam ediyorum. Saat 11 yine matematik çalışmamıza başladık. 50 dakikamızı çalıştık ve bundan sonra saat 11:50 oldu. Şimdi burada bir öğle arası vereceğiz. Öğle yemeği arası. Öğle arası. Burada bir saatlik bir ara sizin için yeterli. Bir saat yazdık. Daha sonrasında saat 13'te farklı bir derse geçiyorum. Mesela burada Türkçe'ye geçiyorum. Türkçe. Yine burada da 50 saat, 50 dakika çalışmamızı yaptık. 10 dakika aramızı verdik. Sonra ikinci bölümüne geçiyorum Türkçenin. Hangi konuysa buraya çalıştığın konuyu yazabilirsin. 10 dakika aramızı verdik. Yani yaklaşık olarak 2 saat 10 dakika aralıklarla Türkçe dersimizi de çalıştık. Burada bence devam edelim de çalışmaya. Yani saat 3'te sıradaki dersimiz tarih olabilir. Tarih dersini yazdım.
50 dakikalık çalışmamızı yaptık. 10 dakika ara verdik. Sonra bir kez daha saat 4'te tarihe oturduk. 10 dakika ara verdik. Bundan sonrasında mesela 50 dakikada yine tarih çalışabilirsiniz. Yani 3 saat üst üste 10'ar dakika ara vererek tarih dersini çalışabilirsin. Bu olabilir. Sonrasında akşam yemeği için bir mola verebiliriz. Burada hani kendinize vakit ayırabilirsiniz. Saat 5-6'da şu an arayı verdik. 6'dan 7.30-8'e kadar şurada bir kendine vakit ayırabilirsin. Hani bir dinlenme süreci olabilir, uzanabilirsin, işte televizyon seyredebilirsin. Onun gibi. Ama bu süreçlerde özellikle ders çalışırken sana tavsiyem her zaman söylediğim gibi telefondan uzak duruyoruz. Yani çalışma odasına hiçbir şekilde telefonu almanızı istemiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla işte mesaj geliyor, işte haberler oluyor, takip edeceğin şeyler. Telefondan uzak duruyoruz özellikle ders çalışırken. Bu arada serbest zaman istediğiniz gibi vakit geçirebilirsiniz. Şimdi saat 8 oldu. Tekrardan bir sayısal derse ağırlık verebilirsiniz. Yani şurada bir saat matematik çalışabilirsiniz. Matematiği fark etmez. Saat 8 buraya yazdık. Şimdi bir saat farklı bir derse vakit ayıracağız. Coğrafya olabilir o. Bakın coğrafya sütunu burada. Saat 9'da coğrafyaya başladık. Coğrafya. Burada 10 dakika ara verdik. 50 dakika çalışmamızı yaptık. 10 dakika ara verdik. Saat 22'de ise bir adet bölüm denemesi çözmeni istiyorum. Bu 20 soruluk ya da 30 soruluk bir bölüm denemesi olabilir. Yani çalıştığınız konuları içeren konu bölüm denemesi olursa size tavsiyem. Özellikle hani denemelere giriyorsunuz ya, denemelerde yapamadığınız ya da takıldığınız konularla ilgili bölüm denemeleri çözerseniz bu senin için çok faydalı olacaktır. Eğer onu bulamadıysan full bütün konuları içeren bir bölüm denemesi yine çözebilirsin. Bunu aslında son bir saati bölüm denemesine neden ayırıyoruz? Hani konular arasındaki bir bağlantıyı rahatlıkla kurabilmeni ve nerelerde eksik olduğunu görebilmen açısından, aynı zamanda bu fiziksel olarak ve zihinsel olarak en yorgun olduğun zamanda bakalım deneme performansın ne olacak? Aslında onu da bir idman gibi düşünebilirsin. Burada son bir saati bölüm denemesi herhangi bir bölümden olabilir. Deneme yazıyorum buraya. Hani Türkçe de olabilir, tarih de olabilir, matematik de olabilir. Bir saat bölüm denemesini yapıp artık uyku saatine geçebiliriz. Burada yatış saatimizi en geç 11, hatta bilemediğin en geç 12 olarak belirlemen gerekiyor. Çünkü daha sonrasında kaldığında bu sefer kalkış saatin geçe kalacak. Yani o zaman ne oluyor? İşte gece çalışıp gündüz uyuyan bir insan oluyoruz. Bu böyle. Bunu tavsiye etmiyorum. Bunu bir haftalık sürece mutlaka yaymanız gerekiyor. Yani şöyle, bu günlük planı yaparken en az günde 8 saat senden çalışmanı istiyorum.
Eğer evdeysen bütün gün, hiçbir işin yoksa günde en az 8 saat senden çalışmanı istiyorum. Çalışmayı bir haftaya yaymanı istiyorum. Yani diğer pazartesiye kadar böyle çalışmanı istiyorum ki yani bunu yapabilirsen eğer tüm bölümlerde netlerin arttığını göreceksin. Çalışanlar için de yani akşam 5'te işi bitip işte 6'da 6.30'da eve gelenler için de en az 4 saat çalışma planını aynen bu şekilde saat 8'den başlayarak 8-12 aralığı ya da 7.30-7-12 aralığında en az 4 saat çalışmayı derslere yayaraktan, yani tüm dersleri çalışaraktan yapmanı istiyorum. Bir hafta herkes bu plana lütfen uysun. Aynı zamanda aynı sayfadan 2020 KPSS deneme sınavları butonuna tıkladığımızda bakın burada 3 tane deneme sınavı paylaştık sizinle. PDF olarak ücretsiz şekilde bilgisayarınıza indirip 130 dakika süre içerisinde çözmenizi istiyoruz. Burada da yapamadığın soruları, yani cevabı yanlış yaptığın ya da boş bıraktığın konuları mutlaka dönüp hani nerelerde eksiklerin var onu tespit etmen açısından senin için çok iyi olacaktır. Sonuç olarak bu süreçte sizin her zaman yanınızda olacağız sınava kadar ve sınavla ilgili aklımıza gelen soruların cevaplarını bu videolarda sizden bahsedeceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.